Bırakmışlar Allah'ın dinini, sarmışlar kafalarına şeytanın izimlerini, çağırmışlar yuvalarına Deccal'ın fitnelerini. Ahir zaman, zor zaman.
Tüm tağutları reddetmek, ehlini dinden nehyetmek, hayatı tevhide döndürmek, kulluğu nasıl bir fehmetsek, itilaf halinde hakka sorsak, Kur'an ve sünnete muhakeme olsak, bıraksak artık tüm izimleri, yaysak İslam'ı sokak sokak. Elbet o günlerde gelecek kardeş, İslam hükmedecek, görecek insanlar adaleti, her yeri kaplayacak asaleti. Sesi bitecektir şeytanın, işitecek insanlar tekbirleri, susacak belamların plağı, duyulacak Bilallerin ezan sesi. Gel artık şeriat, gel, gel, gözümüz gönlümüz yollarda. Son bulacaktır bu özlem sensiz geçen yüzyılın ardında. Nefes alacaktır Anadolu'm, memleketim, yurdum, ulusum. Kahrolacaktır kininden kafir, bırakın kudursun.
Bırakmışlar Allah'ın dinini, sarmışlar kafalarına şeytanın izimlerini, çağırmışlar yuvalarına Deccal'ın fitnelerini. Ahir zaman, zor zaman.